Herkese merhabalar. Bu videomuzda birçok faydasının yanında son günlerde özellikle korona virüsüne karşı koruyucu etkisinin olduğu söylentileri dolaşan zeytin yaprağı çayı nasıl yapılır? Faydaları ve dikkat etmemiz gerekenler neler? Bu videomuzda bunlardan bahsedeceğim. Zeytin yaprağı çayımız için varsa yakınlarımızdaki herhangi bir zeytin ağacının taze yapraklarından toplayıp daha sonra kurutarak yoksa aktarlarda satılan hazır kurutulmuş zeytin yapraklarından çayımızı yapacağız. Öncelikle toplamış olduğumuz yapraklarımızı dallarından ayırıp tane tane koparıyoruz. Zeytin yaprağı çayının faydaları saymakla bitmiyor. Vücuttan toksinlerin atılması ve bağışıklık sisteminin güçlenmesinden tutun da kızarıklık, mantar, yara, kesik, böcek ve sinek ısırığı gibi yaraların tedavisini hızlandırmaya kadar birçok faydası vardır. Ayırma işlemini bitirdikten sonra yapraklarımızı bir kaba alıp güzelce yıkamamız gerekiyor. Yıkama işlemini mutlaka yapalım. Çünkü zeytin ağacının ilaçlanmasından dolayı yapraklarında çeşitli kimyasal maddeler kalmış olabilir. Yıkama işlemimizi bitirdikten sonra kağıt havlu aracılığıyla yıkanmış olan yapraklarımızı güzelce kurulayacağız. Zeytin yaprağı çayı, yüksek tansiyonun kan şekerinin düşürülmesinde, kalp ve damar sağlığının korunmasında etkili olup kalp krizi riskini azaltır. Güçlü bir antioksidan olduğundan kanser hücreleriyle savaşarak sağlıklı hücrelerin çoğalmasında önemli bir yere sahiptir. Dengesiz ve sağlıksız beslenme sonucu vücutta oluşan ödemin atılmasına yardımcı olup her gün düzenli olarak tüketilen zeytin yaprağı çayının uzun süre tokluk hissi vererek daha çabuk zayıflamayı sağladığı da biliniyor. Zeytin yaprağı çayının bir zararı olmasa da kronik hastalığı bulunan ve rahatlatıcı, kas gevşetici özelliğinden dolayı hamile bayanların düşük riskine karşı doktorlarına danışmadan kullanmamaları gerektiğini unutmayın. Kuruladığımız yapraklarımızı 3-5 dakika kadar 200 derecede ısıttığımız fırınımıza koyup 5 dakika kadar fırınımızın içinde kuruması için bekletiyoruz. Artık fırınımızdan kurumuş olan zeytin yapraklarımızı alıp ellerimizle parçalara ayırıp saklama kabımıza koyabiliriz.
Bir tutam kurumuş zeytin yaprağımızı alıp demliğimize koyuyoruz. Üzerine sıcak su ekleyip çayımızın demlenmesi için 5 dakika kadar bekliyoruz. Tercihimize göre çayımıza limon ekleyebiliriz. İşte hepsi bu kadar. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.